Böyle bunlar ne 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 ne.
Başa bu
Maş, maşallah yiyeyim bunlar.
Ay.
Al oğlum al oğlum al oğlum ah ne onlar?
Şurada ya.
Domates mi oğlum?
Ha. Abi damacı aşağıda. Abi aşağıda.
Aşağı dön oğlum.
He.
Yok ya anam şunlara bak şunlara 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 şuna.
Aşağımış. He?
Amani şuna bak hele al bakayım. Ne oğlum bunlar?
Damacı damacı.
Domates öyle.
He.
Yok ya.
Şu ham ham.
Ham mı?
He.
Hangisi ham lan?
Bir bir.
Büyük öyle.
İki dört beş altı yedi dokuz.
Yok ya dokuz tane.
On. He.
Ona.
Dokuz.
Yok ya.
On beş altı.
On, on tane beş tane öyle mi?
He beş.
Yok ya.
Beş altı yedi.
Şunlara bak oğlum, şunlara bak, şunlara, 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 şunlara. Bak sana aşağıda çek barajı aşağı. Şunlara bak oğlum, şunlara, domateslere bak lan.
E?
Şunlara bak oğlum. Bak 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 bak.
Domates, abi domates yiyor.
He la.
Domates abi domates.
Domates hani oğlum?
Çürümüş, öte çürümüş.
Hangisi çürümüş?
Bir şurada, adam da çürümüş.
Yok. Arabanın yanında çürümüş.
He.
Yok la.
İçeride çürümüş.
Neyle geldin sen buraya?
E?
Neyle geldin?
Ya, abi şu, şu.
Hangi arabayla geldin? Şu siyah arabayla mı geldin?
He.
Hani siyah araba?
Orada.
İneklerin yanında mı?
Aynen.
Yok ya.
Aa, bak onunla.
Orada öyle.
Aşağıda.